Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Aziz kardeşim, ne olur unutma, senin bu duruşun bir duadır. Senin bu yürüyüşün Allah'ın izniyle Firdevs'te bitecek, Cemalullah'la müşerref olacaksın. Senin kalbinden geçen, gözünden damlattığın gözyaşı, kalbinden geçen dua, vücudundan akıttığın her bir ter cehennemi söndürecek kadar büyük olacaktır. Onun için ne olur kendine dua etmeyi unutma, ailene dua etmeyi unutma, camiamıza dua etmeyi unutma. Bizi yetiştirenlere, önden gidenlerimize, başta rahmetli hocamız olmak üzere öncülerimize dua etmeyi unutma. Bu duygu ve düşüncelerle parolamızı tekrar bir daha söyleyelim. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek.
Abdurrahim hocamızın ifade etmiş olduğu gibi bugün yürüyüş grubuyla birlikte Abdullah hocamızla birlikte Mina'ya gidecek kardeşlerimiz niyet ediyor. Ey Allah'ım, senin rızan için hacca niyet ettim. Onu bana kolaylaştır ve onu benden kabul buyur. Ey Allah'ım, senin rızan için hacca niyet ettim. Onu bana kolaylaştır ve onu benden kabul buyur.
Niyetimizi yaptık. Şimdi telbiyemizi de getirelim inşallah. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Şimdi yaklaşık 4,5 kilometrelik mesafeyi yürüdükten sonra Mina'daki çadırlarımıza kafile kafile hanımlar kendi bölümüne, erkek kardeşlerimiz kendi bölümüne yerleşecek. İnşallah orada 5 vakit namazı kılacağız, programlar yapacağız. Yarın sabah yine kafile kafile bizler sizleri anons ederek yine bir düzen alacağız ve Arafat'a inşallah ulaşmış olacağız.
Peygamberin sünnetine ittibaen nazlanan bu yola çıkan kardeşlerimizin bu yolculuğundan Allah şeytana hiç nasip ayırmasın. Amin. Kısa bir dua. Bizi Müslüman yarattın, Müslüman yaşat ya Rabbi. Bizi Müslüman öldür ya Rabbi. Bizi Müslüman kabirden kaldır ya Rabbi. Defteri sağ aldır ya Rabbi. Hesabımızı kolay eyle ya Rabbi. Arşın gölgesinde gölgelendir ya Rabbi. Peygamberin bayrağının altında topla ya Rabbi. Terazinin sevap kefesini ağır getir ya Rabbi. Sırattan yıldırım gibi geçir ya Rabbi. Havz-ı Kevser'den doyarak içir ya Rabbi. Cennetine girdir, cemalini gördür ya Rabbi. Haydi gidin hüccacı kiram telbiyelerle haccınız mebrur olsun. Her birinizin evine rahmet, bereket, hikmetler dolsun.